Tabi millet, bir de en kötüsü tabi sürgündür. Bir imparatorluk kuruyor devasa bir şekilde Balkanlarda. Anadolu'da hangi köyü bulsa haydi kalk yürü git. Niye gitsin yani adam? <laughs> Şimdi sizin Karaman, Konya dediğiniz yer kuraklıktan kavrulan bir yer değil ki.
Kaldırıp
Onun da kendine göre hoş yerleri var o havanın. Suyu var. O zamanki Konya bugünkü Konya değil. Konya'nın bereketli yerleri var, Toros etekleri. Yani niye adam alıştığı yerde efendim köyü olduğu gibi götürüyor, o büyük aşiretinden kopuyor onlar.
köyü olduğu gibi kaldırıyor.
İki köy, üç köy götürüyor ama o dağınık etraftaki aşiretin parçalarından kopuyor.
Bir de o var.
Tamamen böyle affedersiniz yalnız kalıyor adamlar. Gidip Bosna'ya, yok işte Rumeli'nin, bugünkü Bulgaristan'ın, Yunanistan'ın muhtelif yerlerine.
14. asırda Çukurova'da Kınıklar adıyla geçen topluluğun izinin kaybolduğunu söyler. Yalnız sen bir şey söyledin. Ve Osmanlı unutturmuştu dedin.
Ya Osmanlı aşiret bağlarını yok ediyor. Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz haricinde hemen hemen çoğu yerde aşiret kimliğini unutturmuştur.
Niye?
Bak 80'li yıllarda Türkiye'ye yok yok ona anlatacağım bir dakika.
Osmanlı niye yok ediyor Erhan'cığım? Sosyal yorumu sonra yaparız.
Afganistan'dan Türkler geldiği zaman Türkmenler, Oğuz Türkleri falan geldi. O zaman gittik yanlarına, hemen oturup konuştuğumuzda ilk olarak ben şu aşirettenim diyordu insan. Yani Afganistan'da yaşayan Türklerde bu kimlik hala canlıydı. Fakat Anadolu'da o imparatorluğun içerisinde Osmanlı İmparatorluğu zaman içerisinde bunların aşiret bağlarını yavaş yavaş ortadan kaybolmuş. O imparatorluğun takip ettiği siyasetle birlikte toprağa yerleştikçe, yani yerleşik hayata geçtikçe aşiret kimliği ortadan kalkmış. Ve zaten Osmanlı'da parçalı yapı var. Böyle büyük boyları bir arada tutmuyor. Osmanlı'nın şöyle bir siyaseti var. Mesela büyük bir aşiretin karşısına başka bir aşiret çıkarıyor. Mesela Kilis taraflarında, Suriye taraflarında Okçu İzzettin aşireti var. Çok büyük bir aşiret.
Necdet.
Okçu İzzettinler var. Çok büyük bir aşiret. Karşısına Can Polatoğulları'nı çıkarıyor. Yani onları parlatıyor. Bir denge içerisinde götürüyor ki bunlar yarın öbür gün, çünkü biraz sonra Osmanlı'da anlatacak. Türk devletlerinin tamamının ortadan kalkmasının en önemli sebebi başka bir aşiretin gelip o hanedanı ortadan kaldırmasıdır.